Tekrardan hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bölümle daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracaksınız. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle beraber dostlar mantis evcilleştireceğiz. Mantis evcilleştirmek için dostlar öncelikle böcek savar yemeniz lazım da bana gördü kendisi beni çok uzaktan. Alandan çıkıp geri geleceğim hemen. Şöyle uç bakalım. Böcek savarı biraz geç yedim. Şöyle bir süzüleyim. Alandan bir çıkalım. Dostlar mantis evcilleştirmek için şu sağ altta görebileceğiniz gibi bir tane boynuz lazım dostlar. Tam olarak canlının adını unuttum ama onun boynuzuna ihtiyacınız var. Onu nasıl elde edeceğinizi söylemek istersen de çöl biyomu var dostlar. Çöl biyomunda bulunuyor. Belli bir kısmında çıkıyor. Oraya gittiğinizde dostlar alabiliyorsunuz. Bir tane canlı var toprak altında dostlar. Oraya gittiğinizde zaten size saldırıyor ama bulması ben bayağı zor buldum onları. İlk gidişte bir tane buldum da diğerlerini biraz daha zor buldum. Siz de zor bulabilirsiniz, haberiniz olsun. Olmadı videonun sonunda nerede bulunduğunu falan da söyleyebilirim. Şöyle yine bir süzlelim de. Griffin'i çok yaklaştırmayacağım çünkü Griffin yine görecek. Biliyorum. Abi diğerinin arkasına geçmiş ama ya. Ya ikisini de temleyebilirim de diğerini temlememe gerek yok. Nasıl? He, Griffin'i gördü. Anladım. Galiba canlıyı bayağı uzağa koymam gerekecek. Bir dakika, senin gelmişken seni ben bağlayayım da o zaman. Hadi. 100 seviyeymiş bu da. Şu bana saldırıyor mu şu an? Mesela konsam şöyle öteye bir yere falan. Bayağı ağırlaştı Griffin ya. Her seferinde şunlardan bir ton malzeme çıkıyor. Hop, şurada da yılanımsı çıyanımsı bir şeyler var yine. Tamam, şöyle kondursam. Ya bir şey olur mu diye tedirginim biraz da. Herhalde olmaz gibi de. Şimdi ben yavaştan gidiyorum dostlar. Böcek savar etkisinde olduğum için muhtemelen beni görmeyecek. Yani umarım görmeyecek. Arkasına yaklaşmanız lazım. Beni değil de hala da şeyi görmüş durumda. Griffin'i. Gidip Griffin'i alıp uzaklaşmam lazım iyice. Onun için de Griffin içindeki malzemeleri atmam lazım da çok önemli bir şey var mı? İki tane et aldı. Diğerlerini bırak yeter ya. Hiç uğraşamayacağım. Zamanla yine toplarız. Mantis'e takip ede de buraya kadar geldi ya. İyice bir kesinlik açısından çıkmamız lazım. Griffin'i harbiden uzağa koymam lazım yine az önceki gibi. Görmemesi lazım Griffin'i. Açısından herhalde artık çıkmışımdır yani beni artık unutmuştur. Şöyle bakıyorum da. Yani oradayken beni unutmuş olması lazım. Biraz yaklaşmaya çalışacağım. Sizin canlıyı görüyorlar dostlar yine de böcek savarı siz yediğiniz için. Canınız görünüyor. O yüzden çok yaklaşmayın canlınızla. Bizimki şurada. Şöyle yapacağım o zaman. Griffin'i şuraya koyacağım. En ideali burası olur. Beni gördü mü?
Beni oradan da gördü. Yuh ama artık ya. Abi beni niye unutmuyorsun sen? Sana hala daha derdi benimle ya. Oyundan mı çık gir mi yapsam diye düşünüyorum. Bir dakika iyice bir gideceğim o zaman. Bunun leveli hem çok güzel hem de rengi güzel. O yüzden inadına bunu almak istiyorum. Yoksa başka bir tanesi bana bu kadar takılsaydı evcilleştirmek için bu kadar uğraşmazdım cidden ya. Bir kere daha süzüleceğim. Bayağı bir uzaklaşmaya çalışıyorum. Artık açısından iyice bir çıkayım da beni unutsun. Böcek savarın etkisi gidecek artık. Neredeyse artık. Abi güvenemiyorum, bir daha süzüleceğim. Herhalde artık yeterli, bu kadar da değil. Artık oradaki ağaçlar gözükmüyor yani. Beni unutmuş olması lazım. Bir daha hızlı bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Unutmuyor ya. Bir türlü unutmuyor abi. Ne biçim bir tane canlı. Bir dakika, bu olmadı. Şöyle bir hızını al. Yüksel biraz. Bir daha. Şimdi neredesin? Abi hala daha Griffin'i takip ediyorsa psikopat artık yani. Bak şuradasın. Bak ben Griffin'i de uzağa koydum. Sen şuradasın da. Yok, hala daha bir takipte değil. Ama abi her yerde de tehlikeli işler var ya. Burada da sana boğa falan var. Başka bir tane mantis var. O zaman çok da kötü bir yerde ya şansıma. Şunu ben bir alayım da Griffin'i buraya bırakacağım. Herhalde Griffin'i bayıltamazsın, o kadar değil. Şu geliyor mu? Neyse, gelirse de bizim Griffin halleder. Bir dakika ama bak o buraya gelecek yine. Şunu da bir gelmişken alalım da. Hadi. Heh. 130 seviyeymiş. Tam arkasını döndü. Abi ben yavaştan artık gidiyorum çünkü sıkıldım. Şunu almam lazım. Beni görme. Çok güzel bug'a girdi galiba orada. İşte bu be. Hemen alıp gidiyorum buradan. Evde bir daha çıkaracağım. 102 seviye olarak geldi. Böcek savarsız evcilleştiremezsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi evcilleştirmesi zor değil. Ama bulunduğu yerlerden ve konumlardan dolayı biraz sıkıntıya düşebilirsiniz. Burası sıcak bu arada, şu an yanıyor. Bir gitmem lazım. Bulunduğu yerden dolayı evcilleştirmesi biraz zorlayabilir ama çok fazla mantis var. Burada bulamazsanız çöl biyomunda da var. Yüksek levelisini bulmakta zorlanmazsınız. Boynuz evcilleştiriliyorlar. Bende daha 4 tane var. Muhtemelen 4 tane daha evcilleştirebilirim de şu an evcilleştirmeyeceğim. Bir kozaya boşaltayım. Belki başka zaman bir daha evcilleştiririz. Eve gidelim yavaştan.
Şuradan bir daha süzüleceğim de bir dakika biraz daha git ha. Evde onu deneyeceğim. Böcek savarı basıyorsunuz dostlar. Sonra yakınına geliyorsunuz ve boynuz benim kili aynı yere koyup oradan onu evcilleştiriyorsunuz. Abi bir türlü süzülemiyorum ya. Bir dakika bir daha süzülelim. Yavaş yavaş base'e doğru gidiyorum dostlar. Benim base'im buralarda genelde giga spawn olmuştu zaten. Ama düşük level olduğundan dolayı onu temlemeyeceğim. Tamam. Pis aralar var yine. Base'e geldik mi? Şuradan bir süzülüp şuraya doğru bir gideyim de. Tamamdır. Güzel. Şuradan süzüldüm yine. Çok iyi. Güzel girdim. Çok mükemmel. Şuraya bir kun. Bizim mantisi ben bir çıkartayım. Mantis kuşağını çıkart. Rengi çok güzel. Yani daha iyisi muhtemelen var da bu da güzel yani, beğendim ben. Şimdi buraya geliyorsunuz dostlar. Yalnız mantisin şeyi açılıyor buradan mı? Bakayım bir. Mantis dedim. Mantis yeri 45. seviyede açılıyormuş. Muhtemelen burada yapılıyordur. Heh, buradaymış. Yapabiliyormuşum zaten. Metal lif deri lazımmış mantis yeri için. Bizde de onlar bayağı bir var. Bekliyoruz gelmesine. Eğer nerede? Heh, buradaymış. Güzel. Mantisine eline dostlar kılıç. Herhangi yani ne verirseniz kısacası alıyor. Ağırlık al. Şöyle dostlar bindim. Ya hızlı şöyle bayağı hızlı. Atılma olayı yok. Bir de şöyle atılma olayı var. Çifte vuruyor. Çok iyi bu. Mantis'e dostlar şöyle. Mesela bir dakika çıkartamadım. Kazmayı iki kere tıklıyorum. Kazmayı alıp eline verirseniz dostlar gördüğünüz gibi iki tane kazması var, tabii önden göremiyoruz şu anda. Atla. Kazmayla mesela gelip saman toplayabilirsiniz. Vuruyorum. Gördüğünüz gibi ooo bayağı iyi saman çıkartıyormuş. Mesela şimdi bu saman tek değil. İyi izleyin şimdi. Şöyle uç bakalım bir. Metal de çıkartacak şimdi. Bakın. Tabii ben bu metalleri şimdilik atmak zorundayım da. Sonra metal toplayıcı olarak işinize yarayabilir. At bunu da. Bunu da at. Aldığın 7'lerin hepsini ağırlığa bas. Peki derseniz başka bir işe yaramıyor mu? Yani tek şey mi dersiniz? Şunu atıyoruz eline. Bir dakika şöyle. Şunu geri yerine koyacağım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi dostlar. Atlaya atlaya şu ağacın oraya kadar bir gidelim. Abi çok iyi ya. Yani.
Evet dostlar, hemen yeniden geri geldim. Şöyle mantis tanıtmaya devam edeceğim de artık pek de tanıtacak bir şey kalmadı. Eline orak koyarsınız, dediğim gibi lif toplayabiliyor. Kılıç verirsiniz, iyi bir savaşçı olabiliyor. İşinize yarar mı? Kesinlikle yarar. Yani çok iyi bir canlı ama bir tanesi dediğim gibi yeterli olur. Üstüne gerek yok. Mutasyonu yapmayacağınız süreçte o tehlikeli yerlere gidip bir sürü mantis yakalamanıza bence gerek yok. Şöyle bırakayım. Abi görünüşü böyle. Çok güzel. Elinde bir şeyler tuttuğu zaman da bayağı iyi oluyor. Et yiyor. Evcilleşmiş hali et yiyor yani, şöyle görüyorsunuz. Benimki renkli, sizinkiler renkli de olmayabilir. Veya yüksek level renkli de bulamayabilirsiniz. Ama ben bulacağınızı zannediyorum yani. Çünkü mantisin yüksek levelsini bulmak zor değil. Bütün malzemeleri çıkartıyor. Ben kendi kazmamı aldım. Ona yeni bir tane kazma verdim. Yerinin malzemeleri de şöyle. 35 tane, hatta dur söyleyeyim. 35 tane demir, 75 lif, 120 deri istiyor. Tarlamızın durumu bayağı iyi. Ben normalde başta bir iki tane yakalamayı düşünüyordum. Ama tek kozam olduğundan dolayı, daha da anahtarım olmadığından dolayı bir tane aldım. Zamanla yükseltebilirim. O efsane duruyor ama ya. Bayağı iyi bir canlı. Dikenli ejderimize de bir fiziksel hasar basalım. Yutnanus'un zaten geçici olduğunu Yutnanus videosunda söylemiştim. Ben başka bir tane Yutnanus alacağım dostlar. Bu düşük leveli çünkü. Ben 140 seviyelerine yakın bir tane Yutnanus alacağım. Şöyle bakalım. Şu uzun namlulu tüfeği yapmaya gerek duymuyorum ben şu an. Sadece metal lazım. Metal de bu arada var. Ya şurada metal falan vardır. Hatta mantis'e toplayalım biraz. Ben yüksek level bir, nasıl desem yani, iyi bir uzun namlulu tüfek bulmak istiyorum. O zaman belki şey yaparım. Mesela 244 tane çıkardı bile. Şöyle buraya çıkabilecek mi acaba? Hadi bunu yaparsak da çok uçuyorsun. O zaman şöyle ayarlamış bir şekilde atlasam. Böyle daha iyi. Sabırlı dur bakayım, ben de bir şuradan alıp direkt içeri atacağım. Yine bir ağırlık. Bunları da ver. Tamam, güzel yansın burası. Bunları da atıyorum. Çok iyisin ya. Mantis'i ben çok beğendim bu arada. Keşke daha önce yakalasaydım ya. Bilseydim daha önce yakalardım. Şöyle yerini burası yapacağım. Burada çok iyi durur. Şuradan da birazdan aynen şöyle bir kapak fotoğrafı alırım sonradan. Beğendim baya. Bakalım ejderhalarımızda level alan var mı? Sana yine bir dayanıklılık basacaktım. Oksijen bastım. Senin durumun nasıl? İlk çaldığım yumurta buydu ama buna daha çok bir şey yapmadım. Genelde zehir ejderhasını kullanıyorum.
Çok iyi. Zehir ejderhası bence en iyisi. Yani ben daha çok beğendim. Bakalım şuradan. Ulu yeri açmışım. Bu arada. Ana bak, bir tane ulu ayıyı bulmuştum. Onu evcilleştirmeyi unutmuştum. Bir ara gidip onu evcilleştireyim ya. Çok renkli güzel bir tane ulu ayı buldum. 100 level düşük ama yine de tutulurdu yani. Ama neyle gitsem? Yani Griffin yani alamıyor. Ejderhalar da sıkıntılı. Ragnarok'ta Rhino olsaydı Rhino teamlerdim. Çok işimize yarardı. Gözlerin çok güzelmiş. Piteralar burada artık dip dibe girdiler. Şunları bir çekseydim iyi olurdu bir yere ya. Nereye çekebiliriz? Arkada bir yerler. Mesela şurası. Eğerini şimdilik bana ver. Hemen gidelim, diğerini de alalım. Ama bu beni kaldırır mı? Üzerinde bir şey yok herhalde, kaldırır. Abi eğri niye takmıyorum ya? Bak. Heh. Gel bakalım. Kumruya yavaştan dön. Yalnız olmadı, biraz daha iyi. Yani oldu. Eğerini bana ver de ben eğerini yine diğerine takayım. Arada bakarsın lazım olur. Bak yine almıyor. Eğerini al. Aa, dalga geçiyor galiba ya. Bak eğeri üzerine tak hadi. Heh. Şükür ya. Burada yine Argentavis'imiz level almamış. Unicornlar level almış. Unicornlar levelini bastım. Bu aldı mı? Bunu almış. Aa, bu iş level almış. Buna da bastık. 150 biraz oldu bu. 134. Daha yavaş. Sana bir dayanıklılık. Güzel. Trike'ı çok kullanmam muhtemelen ya. Atları falan kullanıyorum. Bunlar da kalsın burada, bir şey olmaz. Sana şöyle bir fiziksel hasar. Seni birazdan mı yaklaştırsak şuraya? Şöyle yapmak yerine biraz şöyle yaparsak aynen. Böyle daha iyi olur bence. Bunları da sonradan yerleştireceğim. Hatta yavaştan yerleştireyim. Götüye. Şöyle. Tamamdır. Şuradan dikenli ejderi muhtemelen tutamam değil mi? Tutturdum da binemedim. Sen de gel şöyle. Hı. Güzel. Biraz açıldı buraya. Baksana şuraya kadar açıldı. Buraya zamanla bana küçük gelecek. Ben dışarıya da bir base atacağım.
Mantisimiz yeni levelini almamış. Saldırganlık durumu hedefe saldır değil. Dur ve tarafsız yaptım. Güzel. Şunu şöyle de kullanabilirsiniz dostlar. Mesela şöyle basıyorsunuz, durup diyor biliyorsunuz. Böyle daha iyi aslında da. Ben şöyle diye bayağı beğeniyorum. Bilmiyorum. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu Griffin'le bir sonraki videoda gidelim de bu olayı evcilleştirelim. Neyse dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.